Anadolu Gençlik Derneği Elazığ Şubesi üyeleri, öğretmen evi önünde toplanarak Mısır'da yapılan darbe sonrasında ortaya çıkan hukuksuzlukları, adaletsizlikleri ve hak ihlallerini protesto etti. Toplanan grup adına açıklama yapan Anadolu Gençlik Derneği Elazığ Şube Başkanı Recep Koca, Rabia Operasyonları Birimi davasında 48 kişinin müebbet hapsiyle cezalandırılmasının sözde mahkemelerin darbenin emrinde olduğunu söyledi.
Kardeş ülke Mısır'da ilk bağımsız ve serbest seçimle Cumhurbaşkanı seçilen Muhammed Mursi ve arkadaşlarına karşı işletilen haksız süreç devam etmektedir. Verilen cezanın bir askeri junta tarafından verildiği aşikardır. Ayrıca Mısır'da Müslüman Kardeşler Rehberlik Konseyi Başkanı Muhammed Bedii'nin de aralarında bulunduğu 14 teşkilat mensubuna verilen idam cezaları onandı. Rabia Operasyonları Birimi davasında 48 kişi ise müebbet hapisle cezalandırıldı. Bu kararları veren sözde mahkemelerin askeri junta tarafından gerçekleştirilen darbenin emrinde olduğu aşikardır.
Recep Koca, Anadolu Gençlik Derneği olarak yeryüzünde ezilen, sömürülen, yoksul ve yoksun bırakılan ve insanların oluk oluk akan kanlarının, tüm toplumların tüm bu zulümlere karşı ortak bir irade beyanıyla bir araya gelmesi gerektiğine inanıyoruz diye konuştu.
Anadolu Gençlik Derneği olarak bizler yeryüzünde ezilen, sömürülen, yoksul ve yoksun bırakılan ve insanların oluk oluk kanı akıtılan tüm toplumların bütün bu zulümlere karşı ortak bir irade beyanıyla bir araya gelmesi gerektiğine inanıyoruz. Hakkı üstün tutan bir anlayışla yeni bir dünyanın kurulmadığı müddetçe bu zulümler engellenemeyecektir. 3 günlük iktidar ve hesap çıkarları ile bu ideali terk etmenin vebalini kimse ödeyemez.